Merhaba sevgili arkadaşlar, Siemens NX eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada böyle bir geometrimiz var. Bu iki boyutlu geometriyi sizlerle beraber Siemens NX üzerinden çizeceğiz. Birazcık karışık bir geometri. Birden fazla farklı uzantılar çizip işte bu uzantıların kesişim noktalarından bir şeyler yapmaya vesaire çalışacağız. Öncelikle bir resmini çekin isterseniz geometrinin. Çünkü geometri özel bir geometri, biraz uğraştıracak. Sizler de benimle ben çizerken aşama aşama yaparsınız arkadaşlar. Hadi gelin beraber Siemens NX'e geçelim. Şimdi öncelikle ben sol alt köşeden başlayarak <clears throat> öncelikle 72'den burada 32, 32, 64 çıktığı zaman 8 birim kalıyor. 8 birimi çizmek istiyorum. Şöylece bir 8 birimlik bir çizim yapalım. 0 derecede. Daha sonrasında 32 birim sağ tarafa gelmek istiyorum. Daha sonrasında bir daha 32 birim gelmek istiyorum. Akabinde büyük çemberin merkezini çizmek için 24 birim yukarı geleceğim. Sonrasında küçük çembere gitmek için bakın tam bu hizada bir doğru indireceğim ve devamında da tam bu hizadan bir doğru indireceğim. Bu üçgen çemberlerin merkezlerini çizmek için işime yarayacak arkadaşlar. Şimdi çemberlere geliyorum. Öncelikle buradaki merkezden 24 çaplık bir çember çizeceğim arkadaşlar. Akabinde hemen tam bunun iki katı yani 48 çapa sahip, gördüğünüz gibi orada gösteriyor. Bir çember çizdim. Devamında buralara şu çemberi elimize almışken şunları da çizelim isterseniz. 10 birimlik bir çember de burada çizdim. Hemen şuraya geldim. Burada da ne kadar? 12 birimlik bir çember çizmemiz gerekiyor. 12 çaplık değil mi? Yok pardon, 24 çaplık olması gerekiyormuş. Çünkü yarı çapı oymuş. 24'lük bir çember çizdim. Tamam. Şimdi yukarıdaki doğruyu ben devam ettirmek istiyorum. Şimdi şöyle 30 birim buraya geldikten sonra ben hemen devamında şunu şöylece uzatmak istiyorum. Hatta bu kadar uzatmaya gerek var mı? Yani bir dakika bakacağım. 30, şimdi 30 birim burada gelsek. Bu kadar uzatmaya gerek yok. Şöyle yapalım. Şimdi 48 ya arkadaşlar şurası. Ben size geometriden göstereyim bunu. Hemen akabinde çizeceğimiz geometriler de burada. Şimdi bakın şurası 48 ya. Burası da 56. Bu aradaki farkı oluşturan yer şu dik kısım. Ben bu dik kısmı indireceğim ilk başta. Dik kısım ne kadar o zaman? 48, 56, 8 birim yukarı gelmem gerekiyor.
Ve devamında ne kadar gideceğimi böyle bakayım bir. Tamam, uzunca bir gidelim arkadaşlar buradan. Tamam mı? Hemen devamında şöyle yapalım. Hemen buraya tıklayalım. Bak şuradan başlayacak. 20 derece gidecek. 20 derece gidecek. Yalnız bu 20 derece ne kadara denk geliyor? 160'a mı denk geliyor? Çünkü 160 sağ tarafı tamamlayacak. 180 tamamı 160 dereceye denk geliyor. Pardon. Şuraya 160 yazalım. Enter yapalım. Bunu da uzatalım arkadaşlar. Şöyle uzantıları keseriz. Tamam mı? Şimdi Quick Trim komutuna gelelim. Şurada önemli noktalar neler arkadaşlar? Yani silinecek nokta şu silinecek. Şu silinecek. Şu silinecek arkadaşlar. Tamam. Hemen devamında bakalım başka silinecek yerler. Şura silinecek. Şura gidecek. Şura ve şurada bir gidiş olacak. Şu gidecek. Şu gidecek. Şura gidecek arkadaşlar. Şura gidecek. Yine aynı şekilde. Bakalım başka gidecek bir yer yok gibi gözüküyor. Sonunda da şu 78'lik hemen şuraya bir doğru çizeyim. Ya burayı hatalı vermişler arkadaşlar. Nasıl hatalı vermişler hocam derseniz. Yani şöyle olması gerekiyor. Pardon. Şuradan alacağım. Şuraya gideceğim. Akabinde de şöyle bu açıyı vermemişler işin kötü tarafı. Ya da ben göremiyorum. Yani anlamadım. Yani muhtemelen açıyı vermeyi unutmuşlar. Biz orada hemen kafamıza göre şöyle gelelim. 17 aşağı yukarı şöyle bir geometri uygun aşağı yukarı böyle bir şey oluyor. Yani benim düşünceme göre böyle bir şey oluyor. Quick trim'e gelelim. Şu kısmı silelim. Tamam, bu kısım silindi. Hemen şurayı da silelim. Şöyle bir parça oluştu. Devamında arkadaşlar şuradaki kısımdan ben hemen şöylece şöyle bir uzunluk atacağım. Tamam mı? Bu uzunluğun açısı önemli. Şimdi 78 orası ya. O zaman kaç kalıyor arkadaşlar? 102 derece kalıyor. Hani şöyle düşünün. Şimdi biraz sonra göstereyim ben o 102'nin nereden geldiğini. Şöyle bir şey yapalım. Quick Trim'de de şu iki elemanı silelim. Şimdi ben 102'nin nereden geldiğini göstereyim sizlere. Şimdi şurayı çizebiliyor muyuz ki? Çizemiyor muyuz? Tüh. Şöyle şuraları silelim.
Şuranın üzerinden gösterelim ya direkt. Şimdi sevgili dostlar, şurası 78 ya. Siemens nx şuradan itibaren alıyor. Siz buraya 102 derseniz 102. 102 derseniz buraya da 78 kalıyor ve şöyle tamamladığınızda da 180 dereceye denk geliyor sevgili dostlarım. Tamam mı? Şimdi ben bu boyutlandırmaları sileyim isterseniz. Hemen devamında biz kendimiz boyutlandırmalar atayalım. Şöylece şuraları silelim. Çabukça şöyle hemen temizleyelim. Tamam. Şimdi kendimiz Rapid Dimension bölümüyle ilk başta horizontal atayalım. Hemen devamında da neler atayalım sevgili dostlar? Vertical'ları atayalım. En sonunda da şeyleri, radiusları atarız. Tamam mı? Radyalları atarız. Şimdi öncelikle şöyle şu iki kısım 32'ymiş değil mi? Şu ve şurası 32'ymiş. Bunu vermiş bize geometri. Devamında şu kısımla şu kısım arası da bir 32 birimmiş. Bunu da vermiş. Sonra bu bölümle şu bölüm mü diyor? Evet, bu bölümler arası mesafe start point diyelim. Burası 72'ymiş. Tamam, doğru yapmışız. 30 birim. Bu da aslında bir doğrulama arkadaşlar. İstenilen geometri yapmış mıyız onu doğruluyoruz. 30 birim burasıymış. Sonrasında yatayda bir kısım kalmadı. Vertical bölümüne geçelim. Vertical bölümünde neleri gösteriyor? Şu ilk başta soldan başlayalım. Şu kısımla şu kısım arasındaki uzunluğun 56 birim olduğunu söylüyor. Hemen devamında şurayla şura arasındaki mesafenin de bize 48 olduğunu söylüyor geometrimiz. Sonra açısal kısımlar kalıyor. Ben o açısallara gelmeden önce şurada angular'lar var. Bu angular kısmını göstermem açısından şöyle şu noktayla şu nokta arasındaki açı şöylece 72'dir. Şunu nereye alsak ki 72 net görürüz. Şuraya alsak görürüz herhalde. Bir dakika. Burası 72 değil, 20 zaten. Tamam. 20. Ben 72'yi nereden uydurduysam neyse. Şu kısımla şu kısım arasındaki açı 78 arkadaşlar. Başka açısal bir bölüm yok gördüğüm kadarıyla. En sonunda radyallar arkadaşlar. Şuraya biz 12 demişiz. Yarıçapına doğru. Buranın çapı 10'muş. Yarıçapı 5. Tamam, doğru. Hemen şuraya geldim. Burada neymiş arkadaşlar? 24'müş. Biz yarıçapını 12 bulduk. Burada da bir sorunumuz söz konusu değil arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla geometrinin boyutlandırması da bu şekilde sonuçlanmış oluyor sevgili dostlar.
Yani geometri güzel bir geometri açıkçası. Oldukça kullanılabilir bir geometri olduğunu düşünüyorum. Farklı kısımlarda kullanabiliriz bu geometriyi de arkadaşlar. O zaman burada da anlaşılmayan bir nokta yoksa bir sonraki videoda farklı bir geometriyle sizlerle buluşalım arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer varsa da bunu bana sorun. Elimden geldiğince siz değerli arkadaşlarıma soruları konusunda yardımcı olmaya, onlara karşı oldukça faydalı bir içerik oluşturmaya çalışıyorum ki bunlar da sizin soru cevaplarınızla geliştirilecek şeyler arkadaşlar. Tek eksik şuradaki açı, yani buradaki açıyı bilemediğimiz için biz de orada kesin bir şey söyleyemedik. Ya ben göremedim ya da bilemedik, bilmiyorum. Siz gördüyseniz de bunu yazın. Ben de ona göre bir yeni çizim yaparım en kötü ihtimal. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.